Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Ya Bismillah.
İsmini bağışla.
Kayı boyundan Ertuğrul.
Bunu sana yapanların soyu tükenene kadar savaşacağım. Kanın yerde kalmayacak kardeşim.
Tüm bu coğrafyanın sınırları değişecek. Müslümanları kışkırtıp üstümüze çekmeliyiz.
Zalim adam vermezsek gök kubbeyi başımıza yıkacakmış. Eğer verirsek gök kubbe başımıza yıkılmaz mı? Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu dünya için boyun mu bükeceğiz? Zalime eyvallah mı diyeceğiz?
Bizim için obanı tehlikeye atma.
Bütün cihan bir araya gelse yine de sizi o zalimlere teslim etmeyiz.
Bu belayı sen açtın başımıza.
Bu Cenab-ı Allah'ın bir sınavı. Bu sınavda kül olmak da var, pişmek de.
Kayının geleceğini senin omuzlarına yükledim. Başarısızlığın hepimizin felaketidir.
Hayatın pahasına vazifemi yerine getireceğim baba.
Allah yardımcın olsun.